Evet arkadaşlar, başlıkta gördüğünüz gibi BLİTZ ROYALE ama birinci olmazsam Fortnite'ı siliyorum. Hadi başlayalım. Ve abonem son zamanlarda hiç artmıyor. Abone olursanız sevinirim. Buldu. Kapı, Biskona bachata, Hoşiyoni konada, maskalelerde, buna söyleyemiyorum ki arkadaşlar. Tamam. Birinci olacağım. Yüzde yüz birinci olacağım. Zaten ben birinci oldum şey. Bütün dün full yarıştım, birinci oldum. Ama ikinci de oldum. Full BLİTZ ROYALE zaten kolay. Ne yapıyorum kanki sen? Bakın baltayı Kahraman Umut'tan aldım. Kahraman Umut, Umut Saxz'a Fortnite'te hediye gönderdi yılbaşı diye. Buraya. Hep konumum ortadadır. Bir de orada bir tane daha şey vardı. Havuzlu. İki harita vardı zaten. Tamburlu tüfek. Güzel. Canım kapı. Psikona başata. Baş... Aklımda kaldı şarkı. Niye hep buradan geliyorum onu ben de bilmiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Girsene. Peki. Hu tamam. Girdi girdi girdi. Aç silahlarını varsa al. Al şunu. Tamam bas bas, yüz olsun direkt. Adam gelmeden basalım. Çok önemli bir bahçem bu. Gel lan. Korkma. Taradı. Tamam. Güzel, hemen can bas. Tarıyor tarıyor. Hemen. Bu fıçılar benim çok işime yarıyor her zaman. Tamam, şu bomba yerine bunu al. Adam var. Canım çok az. Hemen can basmalıyım.
Hemen can basmayayım. Hadi ne olur ne olur bu maçı kaybedemem. Alan. Alan geliyor eyvah. Tamam. Vuruyorlar, tarama. Adam. Çabuk ne varsa al. Al bunu. Bas. Her yerde bir adam var. Pompalısı var. Öldü. Pompalı iyidir. Pompalı. Güzel. Bas bas, kalkan basın ne varsa. Kaç, iki kişi. Tam güzel birinci oluruz. Nerede bu? Bam! Bir. Hemen dans. Fortnite diyor ki beş dakika sürüyor. beş dakikayı geçecek mi? Geçmedi. Tamam. Bakayım bakayım ama geçti. altı dakika. BLİTZ Royale beş dakika diyordu Fortnite. Birkaç tur daha atacağız. Bunu da kazanamazsam sileceğim. Ama geri yükler miyim? Yüklerim, seviyorum bayağı. Ama silerim.
O kapı. Erişim kapı. Biskonna bachata. Başladık. En sevdiğim silah benim bu. Dur dur kötü bir... Aha bu herkes sıkıyor. Zaten üç, iki, bir. Hemen ben basacağım. İlk. Uy, altın. Yine aynı yer. Tamam, bu sefer şuraya atlayayım. Neden olmasın? Hep bu arada ben hiç buralara gelmedim yani ilk defa atlıyorum. Hep oraya atlıyordum çünkü. Ama inşallah da alan diğer taraf değildir. Pompalı. Tamam, pompalı varsa Umut Saxz da var. Pardon, silah varsa. Ne iş? Bunu ver. Gider. Taraşıyorlar. Her yerde bir tarama. Alan dışıyım ya. Neyse bir şey olmaz. Şunu da al. Ben şunu da açalım. Alan gelmiyor zaten. Bir tane de taramalımız olsun. Ya bir dur. Uf. Bu silah çok vuruyor. Arabaya binilmiyor. Ya bir dur ya. Bir maça yeni başladık. Fıçın var mı senin? Bastım gaza. Alan hala küçülüyor. Ya bir wait minute.
Uf. Uf. Değiş tokuş. Eşsiz çünkü. Pompalı. Orada da adam var. Al kurşunları. Al. Neyi bırakacağım? Al bunu, işimize yarar. Güzel güzel güzel. Ya sakin hocam. Sakin, burada eğlenmesine oynamıyor muyuz? Tamam, güzel. Yine iki kişi. Yani bir kişi kaldı. Nerede? yüz altı. Çok az canı kaldı. Bam. Bu Fortnite'ı asla silmem ben. Güzel. Çok güzel oynadık. Bu Fortnite'ı asla silmem. Böyle challenge'ların devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ve hangi challenge'ı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Sonrasında Fortnite'da tek gri silahlarla falan yapabiliriz. Dediğim gibi. Görüşmek üzere. Bay bay.